Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle saat yapacağız. Zaten az önce gördünüz nasıl çalıştığını, bakın. Evet, böyle bir saatimiz var. Hemen şuradan projelerime gidiyorum. Yeni proje oluştur diyorum. İlk başta değişkenler oluşturacağım. Bu kediyi siliyorum. Önce tabii çizeceğim. Çizimler yapacağım. Evet, yazım kırmızı olsun bir öncekindeki gibi. Şöyle yazıyı kırmızı yaptım. Ben normal yazı türünü seçiyorum. Siz farklı yazı türlerini de seçebilirsiniz. Aslında yazı türünü piksel de yapabilirim. Piksel yapayım ya yazı türünü. Piksel, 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 piksel. Yazayım şöyle saniye. Yok ya, normal olsun, hiç güzel. Neyse. Şuradan. Saniye. Saniye diye bir kukla oluşturuyorum. Bu bir kukla. Kod. Şimdi yeni bir kukla oluşturuyorum. Kaç tane olacak? Şimdi saniye var. Başka dakika var. Saat var. Gün, ay, yıl, asır. Toplam 7 tane oluşturacağız. O zaman 7 tane çizime basayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, tamam, çizmeye başlıyorum. Aslında çizmiyor mu ya? Neyse. Dakika diyelim buna. Dakika. Bu ne olacak? Bu saat olacak. Saat. Bu kukla 4. Ne olacak? Gün. Gün. Şu taşıyayım şöyle. Neyse. Sonra taşırım. Ay.
Kukla 6, yıl, ay yıl yazdım. Yıl, kukla 7 de asır. Evet, şimdi bütün kodları saniyeye yazacağım. Buradan geliyorum. Tıklandığında tabii şuradan değişkenler oluşturacağım. Şuradan önce değişkenini siliyorum. Ya değişkenim diye değişken mi oldu? Lan aslında ne saçma bir şey. Şuradan saniye diye bir değişken oluşturuyorum. Sonra başka bir değişken oluşturuyorum. Dakika, dakika. Sonra bir tane daha değişken oluşturuyorum. Saat. Ay saat yazdım. Saat. Bunun saati. <laughs> Komik bir şey aslında. Saat. Gün. Gün değişkeni. Gün diye değişken mi olur aslında? Gün. Günlerin de değişkeni. Gün. Ay. Yıl. Ve asır. Asır. Bu değişkeni de oluşturdum. Tabi bunları buradan geniş görünüm yapıyorum. Bu saniyeydi. Saniyenin altına taşıyorum. Şu dakikayı şuraya alıyorum. Saati şuraya alıyorum. Gün buraya. Günü buraya alıyorum. Düzenlerim sonra. Ay buraya. Yıl buraya. Yıl. Yıl gelsene. Gelmiyor. Ha, geldi. Asır. Tamam. Dakika. Bu dakika geniş görünüm yaptım. Dakikanın altına koydum. Saate geldim. Geniş görünüm yaptım. Saatin altına koydum. Güne geldim. Geniş görünüm dedim. Günün altına koydum. Aya geldim. Geniş görünüm dedim. Ayın altına koydum. Yıla geldim. <laughs> Geniş görünüm dedim. Yılın altına koydum ve asıra geldim. Geniş görünüm dedim. Asırın altı olmadı ya şu saniyeyi. Saniyeyi şuraya, altına da bunu alalım.
Dakikayı buraya, altına dakikayı alalım. Saati şöyle şuraya, altına saati alalım. Günü buraya, altına günün değişkeni. Ayı, ay, ay gelsene. Ay gelmek bilmedi. Heh, geldi. Ayı şöyle şöyle şuraya koyuyorum. Bunu da şunun altına şöyle koydum. Yılı aldım, şöyle şuraya koydum, altına yılın değişkeni. Ve asırı şöyle şuraya koydum, altına da değişkeni koydum nihayet. Evet, şuradan saniyeye geldim. Tıklandığını dedim. Saniyeyi şuradan şöyle koyayım. Dakikayı, saati, günü, ayı, yılı ve asırı sıfır yapsın. Şimdi uzanmaya başladı. Şu yüzden azıcık küçültelim şöyle. Sürekli tekrarla koyuyorum altına bir tane ve diyorum ki saniyeyi bir kadar değiştirecek sürekli. Ve bir saniye beklesin. Bir saniye bekleyip geçtirmezse zart zart bakın. Bir saniye bekle olmadan yapıyorum bakın. Vur! Değişkene bakın. Değişken patladı. Değişken patlar mı hiç ya? Aslında bu bir şey bakın. Şimdi daha böyle saniye sayarak artıyor. Ve artık eğerle geldik. Bir süre eğerle dolacak şimdi. Diyelim ki eğer şuradan eşittir alıyorum. Saniyenin içindeki değer 60'a eşitse dur bir. Şuradan. 60'a eşitse, biliyorsunuz 60 saniye bir dakikadır. Buradan 0 yap ve bir kadar değiştir alıyorum. Saniyeyi 0 yap ve dakikayı bir kadar değiştir. Bir tane daha eğer alıyorum. Eğer yapısı. Şöyle. Diyorum ki Yine eşitse kodunu alıyorum. Bu sefer dakika 60'a eşitse. 60 dakika nedir? Bir saattir. 0 yap ve bir kadar değiştir kodlarını alıyorum. Dakikayı 0 yapsın ve saati de bir kadar değiştirsin. Şimdi daha büyümeye geliyoruz. Bir tane daha eğer alıyorum. Diyorum ki eşittir. Eşittir alıyorum. Eğer saat neye eşitse? 24'e eşitse. 24 saat nedir? Bir gündür. 0 yap ve bir kadar değiştir alıyorum. Saati 0 yap ve günü bir kadar değiştir. Şuradan azıcık daha küçülteyim bunu. He. Şuradan diyeyim ki eğer yine eşitseyi alıyorum. Eğer günün içindeki değer 30'a eşitse 30 nedir? Aydır. Yine 0 yap ve bir kadar değiştir kodlarını. Şu an kodlar o kadar küçük ki neyse. Eğer ay, pardon ya, eğer gün 30'a eşitse, yani 30 gün bir aydır. Ayı 0 yap demişim. Günü 0 yapsın ve ayı da bir kadar değiştirsin. Azıcık daha küçültelim şimdi. Şimdi bir tane daha eğer alıyoruz. Koyuyoruz. Buradan eşittir alıyorum. Koyuyorum. Ve diyorum ki değişkenlerden. Bu sefer ayın içindeki değer 12'ye eşitse. 12 Allah. 12'ye eşitse. 12 ay nedir biliyorsunuz? Bilirsiniz. Dur şunu büyüteyim azıcık. Yakından bakarsınız. Yani. Büyüttüm. Heh, evet, böyle daha iyi oldu. Biliyorsunuz 12 ay nedir? Bir yıldır. Şuradan ayı 0 yap ve yılı bir kadar değiştir diyorum. Ve sonuncusuna geliyorum. Bir tane daha eğer alıyorum. Diyorum ki eşittir. Eğer yıl kaça eşitse? 100'e eşitse. 100 yıl nedir? Asırdır. Yılı 0 yap.
Ve asırı bir kadar değiştir. Kodlarını koyuyorum. Nihayet kodlamalar bitti diyeceksiniz ama bitmiyor aslında. Şuradan eşit olsun diyorum. Seslerden. Böyle olmaz. İlk başta ne vardı? Bir ses vardı. Böyle bir şey kostüm yok zaten. Kostümlerden bir değişiklik yapmayacağız. Bu yüzden bir ses diyoruz. Ses seç diyeden alıyoruz ki. Şuradan yazıyoruz. Clock. Clock'un yazımını biliyorsunuz zaten, İngilizcedir. Biliyorsunuz diye düşünüyordum. Clock. Bakın. CL yazınca hemen çıkıyor zaten. Bakın clock ticking. Bu ses. Clock. Yani saat sesi. Bakın. Evet, bu 4 saniye. Bakın. Şimdi size şöyle bir şeye dikkat etmemizi söyleyeceğim. Bakın. Tıklandığında sürekli tekrar diyorum. Bakın. İki tane şey var. Clock ticking sesini başlat dersen bakın. Böyle saçma sapan bir ses elde edersiniz. Dur bir ya. Dur bir seslerden. Şuradan. Eğer sesini başlat, bakın. Bu şöyle yapıyor. Bu clock ticking sesini başlatıyor. Sonra bitmesine izin vermeden tekrar başlatıyor. Bakın bu sesini başlat şeyi şunlarda kullanılır. Hemen bitecek şeylerde. Hemen biten böyle seslerde. Mesela pop sesinde bakın. Bu 4.49 saniyeymiş. 4.49 saniye bayağı uzun bir saniye. Başlattığında onun hemen bir saniyesini falan çalıyor. Sonra hemen bir daha başlatıyor. Bu yüzden bitene kadar çal diyeceksiniz bakın. Mesela seslerden bir tane daha ses seçeyim. Pop. Pop sesi diyelim buna. Pop. Bakın. Bu pop ne kadarmış? 0.02 saniye. Şimdi ben bu pop sesini başlat dersem sürekli bakın. Bakın. Tam olarak çalıyor bakın. Ama bakın. Clock ticking desem yine ses. Sesini bitene kadar çalıyor arkadaşlar ama bir kere de oluyor. Sürekli tekrar aynı şey koyarsanız böyle saçma sapan bir ses elde edersiniz. İlginç bir şey oldu ya. Şurası. Dur ya. Dur. He, durdu. Neyse, şu pop sesini siliyorum. Evet arkadaşlar, bu yüzden clock ticking sesini bitene kadar çal diyoruz. Buna dikkat edin. Hala tamam. Evet, şimdi buradan girelim saatimize. Bakalım çalışıyor.
Evet arkadaşlar, bu dersimizde ilk baştaki saati yapmayı öğrendik. İlk başta gördüğümüz saat oldu. Siz de bu kodlamayı yapabilir ve saat yapabilirsiniz. Sadece bunu, ama bunu şöyle zamanlarda kullanabilirsiniz. Bu başlattığınız zamanla bitiş zamanına kadar. Mesela diyelim ki ne kadar zamanda kıyafet giydiğinizi ölçmek istiyorsanız, ilginç bir şey olur mesela. Kıyafetinizi giymeden önce bunu başlatırsınız. Kıyafetinizi giymeye başlarsınız. Giymeyi bitirdiğinizde bunu durdurursunuz. Ne kadar sürede giymişim diye bakabilirsiniz. Mesela görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz, bugün bu kodlama dersimiz bu kadardı. Bir sonraki kodlamada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu sesi de ilginç oluyor vallahi. Tık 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 tık. Tak tok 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 tok. <laughs> Tak tok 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 diye ses mi olur ya? Ne saçma.